Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün SOLIDWORKS eğitimimizin bir sonraki bölümüyle devam ediyoruz. Bugün 3 boyutlu çizime geçiyor olacağız. 3 boyutlu çizime geçmeden önce 2 boyutlu çizime hakim olmanız lazım. Çünkü bütün 3 boyutlu çizimlerimizi biz 2 boyutlu çizimlerden baz alarak yapıyoruz. O yüzden 2 boyutlu çizim detaylı olarak bilmiyorsanız gidip biraz daha hakimleşmenizi öneririm. Bugünkü dersimizde iki tane özelliği üzerinden geçiyor olacağız ve öğreniyor olacağız. Bunlar ekstrüzyon ile katılama ve döndürme ile katılama ve bunların o katıdan kesme olan karşılıkları da var. Extruded cut ve revolved cut olmak üzere döndürerek kesme ve ekstrüzyonla kesme olarak. Öncelikle biraz bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Ekstrüzyonla katılama herhangi bir iki boyutlu cismi öteleyerek üç boyutlu bir cisim yaratmamıza yardımcı oluyor bizim katılamamıza. Gördüğünüz üzere şu anda bir animasyon oynuyor ve bir kare iki boyutlu çizimden bir üç boyutlu dikdörtgenler prizma çıkardı gösterilen videoda. Ekstrüzyon aslında normalde mühendislikte basınçla iterek çıkarma demek. Ama bunu şu anda öteleyerek katılama olarak düşünebilirsiniz. Döndürme ile katılama da ekstrüzyonla üretemeyeceğimiz cisimler için tasarlanmış olup döndürerek katılama anlamına geliyor. Şu anda da gördüğünüz üzere bir dikdörtgen sketch'i döndürerek, dikdörtgen iki boyutlu çizimi döndürerek bir silindir üretiyor. Evet, gördüğünüz üzere yaklaşık bir yarım silindirle 3/4 silindir arasında bir şey üretti. Şimdi biz bunları yapmayı öğreneceğiz. Öncelikle başlamak için bizim bir iki boyutlu sketch'e ihtiyacımız var. Hızlıca sketch sekmesine gelip ben bir plane'imi seçip bir tane kare çizeceğim. Evet, gördüğünüz üzere tam tanımlı bir karem var şu an. Bu sketch'ten buradaki yeniden inşa butonuna basarak çıkabilirim. Ve gördüğünüz üzere şu anda sketch'imiz hazır ve burada öğe ağacını da solda görebiliriz. Sketch 1 olarak isimli bir şekilde var. Şu anda soluk görünmesinin sebebi şu anda aktif olarak düzenliyor olmamam. Eğer ki bu sketch'i tekrar düzenlemek için girmek isterseniz buradan Edit Sketch'e basarak geri düzenlemeye ve çizim halimize girebiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra biz Features sekmemizin altında bulunan, yani özellikler sekmemizin altında bulunan katılama araçlarımıza gelebiliriz. Bu katılama araçlarını kullanmak için öncelikle bir ekstrüzyonla çıkarmaya basalım. Yani gördüğünüz üzere bana iki şeyden birini seçmemi istiyor.
Ya bir düzlem seçmemi istiyor ya da şu anda zaten var olan bir çizimimi seçmemi istiyor. Bunun biz çok yüksek oranda ikincisini kullanıyor olacağız. Çünkü daha çok iki boyutlu şekilde çizip biz cisimlerimizi öyle katılaştırıyoruz. Şimdi normalde buna bastıktan sonra burada öğe ağacımı buradan açıp Sketch 1'i seçebilirim. Eğer basarsam gördüğünüz üzere şu anda ekstrüzyon moduna girmiş bulunmakta. Ama daha çok tercih edilen olan genelde buradan Sketch 1'in üzerine basıyoruz ve sonra ekstrüzyona basarsanız yine ekstrüzyon moduna girecektir. İkisinden birini tercih edebilirsiniz, siz bilirsiniz. Şimdi burada göstermemiz gereken bir iki ayar var. Ama öncelikle ekranımızdaki şeyi inceleyelim. Gördüğünüz üzere benim kare çizimimden şuradaki ok yönünde bir şu anda 10 mm boyutunda bir çıkarma yapıyor. Ve benim elime 50-50 10'luk bir dikdörtgen prizma geçecek eğer ki şu an tike basarsam katı şekilde. Öncelikle bir yönü inceleyelim. Şu anda gördüğünüz üzere öne doğru. Çünkü bu ön düzlemdi. Şu anda bana doğru aslında, yani bir çıkarma yapıyor. Eğer ki şuradaki reverse direction, yani yönü tersine çevir butonuna basarsak gördüğünüz üzere arkaya çıkaracaktır. Bununla beraber burada blind dediği kör çıkarma dediğimiz mod var. Bu biz sayısal olarak girdiğimiz için ve herhangi başka bir referans noktasına göre bir referans almadığı için diyelim. O yüzden kör çıkarma deniyor buna. Buradaki sonraki dördü diğer üç boyutlu cisimlere göre yapıldığı için şu anda anlatmayacağım. Çünkü şu an elimizde başka bir üç boyutlu cisim yok. Mid plane burada önemli var. Orta düzlem demek. Ve buna basarsak gördüğünüz üzere çizimin olduğu düzlemi ortaladı ve 5 öne 5 arkaya olmak üzere toplam 10 milimetrelik bir çıkarma yapıyor arkalı önü. Burada eğer ki bu değeri arttırmaya kalkarsam şu an mesela 40 ise arkaya 20 öne 20 olarak yapacaktır. Biz geri bir ona inelim ve blind'a dönelim. Burada aynı zamanda tabii ki boyut kontrolümüz var. 10 mm, işte 20 mm veya 50 mm yaparsam tam bir küp çıkarabilirim. Evet, şu anda göstermem gereken özellikler bunlar. Ve şu anda bir tike basarak küpümü yaratacağım. Ve gördüğünüz üzere şu anda elimde katı bir küp var. Bunu istediğimiz hızlı CTRL 1, CTRL 3 gibi farklı kamera modlarıyla istediğimiz yönden görebiliriz. Aynı zamanda CTRL 7 basarsanız izometrik bir şekilde 3 düzleminde görebileceksinizdir. Bu herhangi bir cisim için geçerli. Aynı zamanda alternatif olarak Ctrl 7 butonlarına basmak yerine burada View Orientation'dan, görüntü oryantasyonundan burada istediğiniz görüntüyü seçebilirsiniz. Bu izometrik en genel olan olacaktır. Genelde çizimlerde bu izometrik görüntü üzerinden veriliyor.
Bu obje hakkında bilmemiz gereken bir iki şey var. Öncelikle bir şeyi yanlış çizdiğimizde nasıl düzelteceğiz veya yanlış ekstrüze ettiğimizde. Burada gördüğünüz üzere öğe ağacımıza yeni bir ekstrüzyon bir öğesi eklendi. Bunun üzerine sağ klikledikten sonra burada Feature'ı özelliği düzenle butonuna basarsak geri biz düzenlemeye giriyoruz. Gördüğünüz üzere istediğimiz ayarı yapıp tekrar tike basarak çıkartabiliyoruz. Aynı zamanda bilmemiz gerekenlerden biri, bu düzlemlerin her biri de ayrı bir çizim düzlemi olarak bize kullanım şeyi sağlıyor. Herhangi mesela yeni bir çizim yapmak istediğimde, buraya bir şey eklemek istediğimde oranın üzerinden sketch butonuna basıp o düzlemi seçersem bize gördüğünüz üzere bu düzlem üzerinde bir çizim alanı açtı. Burada çizim sekmeme gelirsem gördüğünüz üzere şu an bu çizgilerin hepsi o düzlemin üzerinde. Şimdi şu anda biz bunu kullanmayacağız. O yüzden buradan çarpıya basarak kaydetmeden çıkıyorum. Ve şimdi buna aynı sketch'i kullanarak başka şeyler de ekleyebileceğimizi göstermek istiyorum. Aynı sketch'imizi seçiyoruz ve buradan Features'tan Extrude Boss Base'e basıyoruz. Ve bu küp zaten şu anda var. Ben yönünü değiştirirsem gördüğünüz üzere arkaya da aynı çizimden bir parça çıkararak ekleme yapabiliyorum. Veya bunlar gördüğünüz üzere şu an birleşti ve tek bir katı oluşturdular beraber. Tek bir dikdörtgen prizmamız var. Ancak ben buna girip burada Merge Result, yani sonucu birleştir butonunu iptal edersem, bir tike basarsam gördüğünüz üzere şu anda sadece iki yapışık bir küp ve bir dikdörtgen prizma olarak gösteriyor SolidWorks. Bunları aralarında tabii ki boşluk yok çünkü yapışıklar ama en azından birbirlerine yapıştırılmışlar gibi gösteriyor. Şimdi geri Merge Result yapıp birleştirebiliriz. Daha düzensiz parçalar için nasıl ekleme yapacağımız üzerinde konuşalım şimdi biraz. Mesela ben üst düzlemde bir sketch açayım. Ve şimdi bu sketch üzerinde çizim yapacağım için ben buraya dik bakmak isterim. Bunun için bu sketch 3'ün üzerine gelerek normal to, yani normalden bak butonuna basarsanız gördüğünüz üzere şu anda o düzlemi olarak görüyoruz. Mesela bu düzleme bir çember ekleyip yerini şu an farazi boyutlarla kendimce verip tanımlayacağım. Ve şimdi bu sketch'ten çıktıktan sonra ben bu sketch'i kullanarak da ekstrüzyon yapabilirim. Bu sketch'i seçiyorum ve buradan ekstrüzyona basıyorum. Ve gördüğünüz üzere bir çemberden bize silindir çıkarıyor. Öteleme yaptığı için bu küre olmaz. Sadece bir silindir olur.
Gördüğünüz üzere. Şimdi tike basarsam bunları da birleştirip bize böyle bir şekil verecektir. Aynı zamanda bunun yanı sıra, şimdi bundan geri geleceğim ben. Ekstrüzyonla kesmeyi inceliyor olacağız şimdi. Biz diyelim ki içinde bir delik olan bir parça üretmek istiyoruz. Ve bunun için deliğin yerini bu sketch'le belirledik. Diyelim ki bu delik cidden buradaymış ve işte az önce verdiğim boyutlardaymış. Biz bu sketch'i seçerek extrude cut'a basarsak kesmeye başlayacaktır. Diyelim ki şimdilik 60 mm kesiyorum. Ve tike bastığımda gördüğünüz üzere bu aslında bize bir delik açtı. Görüyorsunuz. Aynı zamanda bu delik tamamen gitmeyebilir tabii ki. Geri Sketch 3'e ve Extrude Cut'a basıp bu sefer 30 mm keselim. Gördüğünüz gibi alta kadar inmedi bu sefer. Çünkü yetersiz kesim olduğu için ve gördüğünüz üzere burada bir delik açmış oldum. Extruded Cut'ı da böyle kullanabiliriz. Aynı zamanda bir tane daha özellik göstermek istiyorum hemen. Şimdi buradan biraz geri geleceğiz. Bu küpüme dönüyorum ve geri düzenlemeye giriyorum içinde. Baştan yapmam gerekiyor galiba çünkü aradığım özellik şu anda çıkmadı. Bunu sileceğim. Ve tekrar Sketch 1'imi seçerek Extrusion'a bastırmaya. Evet, şu an geldi. Evet. Burada Thin Feature diye ya da inceleştirme özelliği diye çevrilebilir galiba. Bunu kullanarak yapabileceğimiz bir şey var. Şimdi normalde küp çıkarıyoruz. Eğer ki buna basarsak gördüğünüz üzere içi boş ve bu küpün kenarlarını referans alan bir bize obje yaratıyor diyelim. Kenarlarını aslında sadece şey yaparak, kendi içini çıkararak değil de kenarlarını kalınlaştırarak bize bu obje veriyor. Şu anda bunu inceleyebileceğimiz birincisi yine yön var. Gördüğünüz üzere şimdi burada yönü bu tarafa çevirmez. Onu zaten burası kontrol ediyor. Blind çıkarma. Buradaki değiştirilen yön şu ki şu içerideki şu an gördüğünüz küçük kare benim orijinal çizimimin sınırları. Ve buradaki 10 milimetre aslında şu anda büyütmeme izin veriyor. Bundan ne kadar kalınlaştırılacağını gösteriyor. Gördüğünüz üzere sadece çevre kalınlaşıyor. Bunu aynı şekilde ben ters yöne şey yaparsam bu sefer dıştaki benim orijinal çizimimin sınırları olacaktır gördüğünüz üzere. Ve içeriye doğru bir kalınlaştırma yapacaktır. Mesela 20'ye çıktığım an zaten yer kalmadı, 30 dediğimde görünmeyecektir. Çünkü birbirleriyle artık kesişmeye başlıyor.
Aynı zamanda bunun da mid plane'i var. Şimdi gördüğünüz üzere az önce dış veya içti. Şu an ise benim çizimim orta noktasında bu kalınlaştırmanın. Şimdi arttırmaya kalkarsam hem içeri hem dışa doğru arttıracaktır. Two direction'da bu sefer mid plane'de orta olduğu için iki tarafa eşit kalınlaştırma yaptığı için. Ama ben diyelim ki kontrol etmek istiyorum. İçe farklı, dışa farklı. Bu sefer biri dışı kontrol eder. Biri ise içi kontrol ediyor gördüğünüz üzere. Farklı farklı. Böyle kullanabiliriz Thin Feature'da. Mesela tike basalım ve gördüğünüz üzere içinde kare bir delik olan bir küp mü diyelim, küp yarattı bize. Bunu aynı zamanda boru gibi şeyler yapmak için de kullanabiliriz. Ben hemen bu sketch birimin içine geri gireceğim şimdi. Buradaki karemi silip bir tane çember yapmak istiyorum. Çemberin yarıçapı da diyelim ki 50 olsun. Ve çıkış yaptıktan sonra sketch 1'i seçip katılaştırma basarsam normalde bir çemberi çıkardığımızda silindir olacaktır. Eğer ki Thin Feature'ı seçersem gördüğünüz üzere aslında bir boru şekli, biraz arttırdıktan sonra tike basarsam bize bir boru şekli veriyor. Evet. Böylece ekstrüzyonla katılamayı bitirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi döndürerek katılamaya geçebiliriz. Döndürerek katılama biraz daha farklı. Bunun için bir çemberle başlayacağım. Şimdi gördüğünüz üzere çemberle bir ekstrüzyonla çıkartma yaptığımızda bir silindire ulaşabiliyoruz. Peki aklımıza şu soru gelebilir. Biz küre nasıl yapacağız? Biz küreyi aslında bir çemberi döndürerek yapabiliriz. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz üzere yanlış bastım, kusura bakmayın. Sketch'i 1'i seçip döndürmeyle katılaştırmaya basıyoruz. Ve bizden bir dönüş ekseni seçmemizi istiyor. Şu anda bir eksenimiz yok tabii ki. O yüzden sketch'imize hemen geri gireceğiz ve bir tane y ekseni tanımlayacağım. Y ekseni derken dik bir eksenden bahsediyorum tabii ki. Yalnız isim verdiğim için vertical ilişkisini tanımladım ve çıkış yaptım. Şimdi tekrar sketch'i seçip döndürmeliye gireriz. Şimdi gördüğünüz üzere otomatik bir şekilde seçti. Eğer ki seçmeseydi de buradan bunun üzerine bir kere tıklayıp çizgiyi seçersem şey yapacaktım. Burada SolidWorks'te karşılaştığımız hatalardan biri. Şu anda gördüğünüz üzere aslında bize bir küre ön izlemesi verdi. Gördüğünüz üzere şey yapıyor. Ama bunu ne yazık ki yapmaya kalkarsanız SolidWorks bize yanlış geometri hatası verecektir. Çünkü ne yazık ki katı kendisini kestiği için bununla alakalı bir sıkıntı oluyor. Veya kendi etrafında döndürüldüğü için. O yüzden biz bunu yaparken aslında yarım çemberler kullanıyoruz. Hemen bu sketch'e gireceğim. Giremedim. Niye giremedim acaba? Evet, şu an girdim. Ve hemen şurayı katı bir çizgiyle kapayacağım.
Ve şimdi yarım bir çember şöyle kullanabilirim. Burada seçilmiş kontürler denilen, kusura bakmayın. Seçilmiş kontürler diye bir sekme var. Buradan istediğim yarıyı seçip şimdi tek yarıyı çevirerek şey yapıyor. Aynı şekilde burada bir yarı, diğer yarıyı da seçebilirdim. Çok önemli değil. Şimdi buradaki bir açı kullanımına bakalım. Gördüğünüz üzere şu anda 360 derecelik bir döndürme yapıyor ve ben bunu 330'a değiştirdiğimde gördüğünüz üzere daha az bir çember diyelim, öyle diyebiliriz. Daha az bir çember şey yapıyor. Aynı şekilde bununla 180 girerek bir yarım çember, yarım küre, kusura bakmayın. Ben bayağıdır çember diyorum galiba. 90 derece kullanarak çeyrek bir küre yaratabiliriz. Şimdi burada da aynı zamanda yine bir referans almadığı için blind olan şeyle yapıyoruz. Ve bu üçü yine başka üç boyutlu cisimlerden baz alındığı için bunları anlatıyor olmayacağım. Midplane ise benim orijinal çizimimi yine orta nokta kabul edip 45 bu tarafa, 45 bu tarafa olarak toplam 90 derecelik bir çıkarma yapacaktır. Gördüğünüz üzere. Tike bastığımda böyle. Şimdi bunu yine düzenlemeye girelim ve biz bir 360 derecelik küre yapalım. Evet, gördüğünüz üzere bir küremiz oldu. Şimdi bununla biraz daha oynamamız lazım. Çünkü ne tür cisimler yapabileceğinizi biraz daha bilmeniz lazım. Bunun için şöyle bir örnek kullanacağım. Ben çizimime dönüyorum. Evet, çizimime döndükten sonra şunları silelim. Çizimimize bir dik bakalım. Bu şu anda mavi olmasının sebebi orijinle kesişiyor, kabul etmedi. Şimdi ediyor, sorun yok. Benim y ekseni etrafında döndüreceğim bir cisim çizeceğim. Diyelim ki bir karemiz olsun ama bu uzakta olsun. Diyelim ki bu y ekseniyle şunun arasındaki uzaklık 40 mm olabilir. Ups, açı vermeye kalktı. Hala şunu niye seçili alıyor bilmiyorum. Okay. Şimdi düzeldi. Karemi de boyutlandırdıktan sonra şunu orijinle dik seçmeyi tercih edeceğim. Aynı şey üzerinde. Bak, şu anda tam tanımlı karem var. Şimdi bu sketch'ten çıkacağım ve bu kareyi bu çizgi etrafında döndüreceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Sketch'i seçip döndürmeye basıyorum. Ve gördüğünüz üzere benim bu karemi alıp bu eksen etrafında çevirerek bana bir halka yarattı. Bunu aynı zamanda ekstrüzyon ve Thin Feature'la da yapabilirdik tabii ki ama her zaman elimizde böyle kolayca yapabileceğimiz çizimler olmuyor. Revolve da bizim için çok önemli bir araç. Aynı şekilde şimdi ekstrüzyonun extrude cut'ı olduğu gibi Revolve'un da Revolve cut'ı var. Şimdi bu sketch'i kullanarak bir kesme yapalım bunun üzerinde. Revolve cut'a basacağım ve diyelim ki 90 derece olsun. Gördüğünüz üzere burada bir 90 derecelik kesme yapabiliyorum. Ve sadece orasını keserek bunu %75'lik bir halka vermiş oldum.
Evet. Ekstrüzyonla katılaştırma ve döndürerek katılaştırmanın, yani Revolve Boss Base'in her özelliğini yaptığımızı düşünüyorum bugün. Sorularınız olursa yorumlarda belirtmekten şey yapmayın ve tabii ki egzersiz videolarımız yine gelecek. İyi günler.